Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinin Başüstü mahallesindeyiz. Başüstü mahallesi neden buradayız? Efendim burada çok ciddi bir sorun yaşıyoruz. Başüstü Mahallesi efendim Afşin ilçemize 5 kilometre uzaklıkta bir mahalle. Efendim burada köylülerimiz, muhtarımız ve yaşayan halk ciddi manada zorluk yaşıyor. Neden zorluk yaşıyor? Efendim telefonlarımız çekmiyor diyorlar. İletişim kuramıyoruz diyorlar. Özellikle deprem yaşandıktan sonra bu daha da fazlalaşmış. Bu sıkıntılar iyice gün yüzüne çıkmış durumda. Peki bunun için ne yaptık? Buraya geldik. Burada neler olduğunu gözlemledik ve gerçekten burada telefonlarımızın çekmediğine şahit olduk. Bizler sizlerle bu haberi paylaşırken halk yanımıza geldi ve gerçekten sıkıntılarını anlattı. Sıkıntılarını bizler dinledik. Sizlerle de gerçekten yaşanan sıkıntıları paylaşmak istiyoruz. Özellikle muhtarımızla görüşeceğiz. Muhtarımızın talepleri nedir? Neden Afşin'e 5 kilometre uzaklıktaki bu köyde telefon çekmiyor? Bunu kendisine soracağız ve cevap almaya çalışacağız. Çünkü burası 100 yılın afetini yaşayan bir yerdi. İletişim kaynaklarını doğru kullanamadıkları için yardıma gelinemedi. Kaymakamlık ulaşamadı, jandarma ulaşamadı. Kamu kurumları maalesef bu köyümüze iletişime geçemedi arkadaşlar. Şimdi muhtarımızın yanına geçiyoruz.
150.
150 hane yaşıyor bu köyde.
Evet.
Peki köydeki insanlar iletişimi nasıl sağlıyor?
Köydeki insanlarımız iletişimi az önce de siz de ifade ettiniz. Bu depremde bize ne kolluk kuvvetleri ulaşabildi, ne kaymakamlık ulaşabildi.
Evet.
Burada bir hastamız olduğu zaman şu gördüğünüz karşı dağı görüyor musunuz?
Evet.
Ta oraya çıkıyoruz. Oradan hastane işimizi ambulans aramaya, işte jandarma aramaya herhangi bir durum olduğu zaman ta oradan iletişime geçiyoruz. Bizim burada en büyük sorunumuz telefonlarımız çekmiyor. İki dağın arasında kaldık. Bunu yetkililerin bir an önce buraya gelsinler, baksınlar, incelesinler. Bize bir tane bir telefon vericisi, baz istasyonu istiyor.
Yani şimdi tek tek gidelim. Tabii ki bunu yetkililerimiz dikkate alacaktır. Alması da gerekiyor.
Evet.
2024 yılında hala böyle bir özellikle dijital çağda, dijitalleştiğimiz bu çağda hala köylerimizde özellikle de çok özür diliyorum altını vurgulamak istiyorum. Afşin'e 7 kilometre uzaklıktaki bir köyün, hatta 5 kilometre dediler az önce, 5 kilometre olan bir köyün telefon şebekesinin çekmeyişi gerçekten düşündürücü bir durumda. İdarecilerimiz ne diyor? Özellikle deprem atlatmış bir köy olarak soruyorum. Yani idarecilerimiz bununla ilgili sizlere herhangi bir talebiniz oluştu mu? Bir yazı yazdınız mı? Herhangi bir yetkiliyle iletişime geçildi mi bu konuda?
Biz bunu belediyeye de bildirdim ben.
Evet.
Belediyeye de bildirdim. Seçim öncesi de bildirdim. Seçim sonrası da bildirdim. Normalde gelip bakılacaktı. Ama ne gelen oldu ne giden oldu. Gerçekten de burada köylü mağdur.
Telefonlarımız çekmiyor. Az önce de dile getirdim, siz de dile getirdiniz. Mesela o şeyde Pazarcık depreminde asrın felaketini yaşadık. Mezralarda mesela göçükler oldu. Buradan üçer kişi, beşer kişi, onar kişi halinde tek tek grup kurduk. Gittik yerinde baktık. Telefon çekmiyor ki ne durum ne diye bir sorasın. Telefonlarımız çekmiyor.
Ben anladığım kadarıyla buranın en büyük sorunu şebeke ve çok aslında basit de bir çözümü var. Yani eğer sabit kuramıyorlarsa bile gezici şebekeler, portatif şebekeler var. Bu şebekeler özellikle deprem anında şehir merkezinde faydalanıldı bunlardan. Yani mobil şebeke dediğimiz bir şebeke türü var. Getiriyorlar, aracı bırakıyorlar ve o araç verici görevi görüyor. Aslında bu da bir çözüm olabilir sizler için galiba.
Şimdi Mustafa Bey, bizden önceki muhtar olan arkadaşımız da zaten bunu dile de getirdiydi. O zaman gelinecek olmuştu, kurulacak olmuştu. Kimse gelmedi. Halbuki ne elektriği de yakın. Aha şu karşı dağ mesela.
Evet.
Karşı dağa kurulmuş olsa bir benim köyüm de değil. Karşıda kaç çevre köy var, hepsi de faydalanır.
Yani aslında burada ciddi manada farklı köylerin de faydalanabileceği bir baz istasyonu oluşturulabilir.
Hepsi faydalanır. Aynen. Aynen.
Peki öğrenciler internete girebiliyorlar mı? İnternet faydası falan filan.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yani onlar nasıl, özellikle uzaktan eğitim dönemi herhalde çok zorlu geçmiştir çocuklar için, öğrenciler için. Yani bunun ciddi manada çözüme ulaştırılması gerekiyor.
Aynen. Aynen.
Halkımız da burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen onlar da bizlere şu anda muhtarımıza destek veriyorlar. Yani burada bu problemin çözülmesiyle ilgili bizlerle muhtarın arkasında duruyorlar. Diyorlar ki onlar da bu işi çözelim. Şimdi burada diğer arkadaşlara da söz verelim. Sizi tanıyalım. Siz de bu köydensiniz.
Merhaba, ben de bu köylüyüm. İsmim Nusret.
Evet.
Gerçekten de ciddi manada şebeke sorunu yaşıyoruz. Yani gerek çocuklarımız olsun, biraz önce dediğiniz gibi eğitim konusunda, yani eğitimle alakalı sıkıntılar yaşıyorlar. İşte bir hasta olduğu zaman hasta ambulans falan telefonu açmıyor, ulaşılmıyor. Biz kendi araçlarımızla götürmek zorunda kalıyoruz. Yani acil durumlarda muhtarımızın bahsettiği gibi
Tepelere çıkıp.
belli tepelere çıkıp oralardan yani ulaşım sağlamaya çalışıyoruz. Bu da bizi büyük bir anlamda kısıtlıyor.
Ya hareket alanınızı gerçekten arkadaşlar şu tepelere çıkması özellikle acil hasta durumunda, ambulansın acil aranması durumunda ya da kolluk kuvvetlerinin aranması gereken durumlarda çok ciddi zorluklar çekiliyor. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi halkımız, köylümüz burada ve 2024'te dijitalleşme çağında her yere rahat bir şekilde teknolojinin ulaştığı ülkemizde hala baz istasyonu, hala internetin çekmediği, telefonun çekmediği yerler var.
Ümit ediyorum ki kısa sürede bu problem çözülür. Ümit ediyorum ki bizlerin aracılığıyla, bizler çünkü bu gibi olaylarda anında müdahale olup problemi yetkililerimize ulaştırmaya çalışıyoruz.
İnşallah.
Çünkü buradaki insanların ciddi manada problemi var.